Sana şeyi sorabilir miyim?
Tabii.
Instagram'ın reisi sen olduğun için.
Hı hı.
Bu Instagram'da son dönemde bu şifacılar türedi ya.
Estağfurullah. Evet.
Gerçekten böyle e, kafalarına kafalarına vurasım geliyor benim yani. Bir tanesi geçen gün şey dedi ya. Tam cümleyi hatırlayayım söyleyeyim sana. Dedi ki dün çok sevdiğimi sabah sevmek zorunda değilim. Dün çok inandığıma bugün nefret edebilirim falan. Böyle hani yirmi dört saat içerisinde böyle ultra bir değişimi makul gösteren bir şey. Ben de buna dedim ki ya bunun bir adı var da lügatta söyleyemiyorum ben buradan şimdi yani.
Aynen.
Yani düşünsene dün deliler gibi sevdiğim birine falan, babana annene falan mesela sabah diyorsun ki ay kusura bakma anne.
Engelliyorum sabah.
Ben artık psikologlara çok üzülmeye başladım. Gerçek psikologlara çok üzülüyorum.
Gerçekten. Evet.
Çünkü onların e, hatta onlar da geri çekildiler zaten. O gerçek kaliteli psikologlar geri çekilmek zorunda kaldılar. Çünkü psikoloji artık o kadar kirlendi ki sosyal medyada. O kadar yanlış bilgilerle toplumu yanlış yönlendiriyorlar ki. E, o yüzden biraz ayak altına aldılar psikolojiyi.
Ben
Çok ya.
Yani onun o, burada bir yasak getirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
ben eşi de
Herkes çıkıp psikolojiyle ilgili bir şey söyleyemez. Çünkü buna çok inanan, psikoloğa gitmeye parası olmayan, olmadığı için o bir dakikalık videolarla şifalanmaya çalışan bir sürü insan var bizim
tabii.
Sen milyonlarca insanı takip ettiği birisin ve bunu böyle tırnaklarıyla kazıya kazıya yaptın.
ülkemizde. Evet. Evet.
Yani emek verdin, gerçekten bununla uğraş, en kötü zamanımda bile oturdum bununla uğraştım diyorsun.
Evet.
Ve hani sonuçta bu yeteneğe de sahip olduğun tartışması yok.
Ama benim bir hedefim vardı çünkü.
Evet, am hmm.
Ben oyuncu olmayı hedefliyordum. Yani ben ileride iyi bir senarist, iyi bir komedyen. Çünkü benim e, Instagram'da video çekmeye ihtiyacım vardı ki ileride stand-up yaptığımda bakın ben bunu yapabiliyorum diyebilecek bir kitleye sahip olmalıydım.
Hmm.
Benim hedeflerim vardı.
Burada takip edenin de bu şifacılar için söylüyorum.
Hı hı.
Kusuru yok mu? Bakıyoruz heriflere mesela milyonlarca takipçisi var adamların mesela. Ya
Ya buradaki temel
Onun kusuru ne olabilir? O çaresiz yani, ama o çaresiz, onun ne kusuru olabilir?
takip edenin mi? Hmm.
Mesela bir e, ben de şimdi kaygı bozukluğu var. Bilmem belli oluyor mu halimden, tavrımdan. Hiperaktivitem de var. O kaygı bozukluğumdan bir gün...
yok ya, gayet sağlıklı gözüküyorsun.
<laughs>
İnanılmaz.
Nereden çıkardın sen şimdi bunu? Ne alakası var?
Ben seni böyle guru gibi bir şeysin sen ya.
Aa.
Herkes kadar sağlıklıyım ya. Bir gün daha terapiye başlamamışım. YouTube'dan e, kaygı bozukluğu videoları izliyorum. Mesela birinin şöyle bir videosuna rastlamıştım ya. Kaygı bozukluğu diye bir şey yoktur.
Evet.
Vesvese verme kendine. Anladın mı? Bak tak diye çözüyor mesela, <laughs> anladın mı?
Burada
Yani bilmiyorum.
buradaki temel problem şu abi aslında.
Filmdeki şey geldi aklıma.
Hani şimdi Nurdan da psikolog olduğu için yani burada aslında sen çok önemli isimleri, çok önemli siyasetçileri ağırlıyorsun.
Genetik.
Psikologların meslek yasası yok.
Evet.
Hmm.
Temel problem bu arkadaşlar.
Evet.
Psikoloji, psikolo, psikologların meslek yasası yok. Bir meslek yasası olsa bu insanlar kafalarına göre diplomaymış gibi bir şeyleri asıp Muayenehane açamazlar. Öyle video çekemezler. Yani bu şey
İsimler buluyorlar kendilerine,
Evet.
gibi, bu şey gibi yani.
sıfatlar buluyorlar.
Bir de tipleri görüyor musun?
Bilmem ne bilmem ne.
Yani ben bilmiyorum mesela kalp ameliyatı yapıyorum ya. Bunun gibi bir şey yani. Ruh, ruh doktoru dediğim şey.
Abi bir de tipler falan. Babalar yani bunun için özel bir tanesi kung fu kıyafetiyle çıkan bir herif var Instagram'da.
Evet.
Baba böyle bayağı şey gibi yani tapınaktan gelmiş gibi takılıyor.
Evet.
Öbürü böyle bir tuhaf bir saçlar var.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Hepsi öyle.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bizim filmde de aslında ona bir göndermişler.
Var ya.
İlişki gurusu, guru falan.
Evet, evet, evet.
Yani aslında biz de inceden inceye aslında biraz bunu tiye alıyoruz yani.
Var. Ama dediği gibi çok tehlikeli bir şey bu. Yani
Ve bedensel rahatsızlıktan daha da tehlikeli bir
Tabii ki.
tabii.
şey. Toplumun ruh sağlığını bozuyorsun. Artık herkes çok gergin, artık herkes çok sinirli ve o maddi zorluklarla da dediğim gibi o kısa videolarla ayakta kalmaya çalışıyoruz. O yüzden o videoları çeken insanların bilinçli olması şart. Hepsi için konuşmuyorum bu arada. Çok iyi bu işini yapanlar, kendini geliştiren bir sürü insan var. Bunun altını çiziyorum. Ama bazen öyle hesaplar görüyorum ki yani o olacak iş değil o yani.
Yok yani dediğim gibi bunun e, kanuni anlamda bir meslek yasası olmalı. Çünkü bunun için çok emek harcıyorlar.
Evet.
Ya bir psikolog olmak gerçekten çok zor bir şey ve
Tabii canım.
Hiç kolay bir şey değil.
hakikaten psikologlar burada e, bunu da e, destekleyecekler. Gerçekten kolay, maddi olarak da kolay bir şey değil. Yani bir sürü eğitim alıyorlar,
Evet.
Tabii.
bir sürü zaman harcıyorlar ve sonra biri geliyor diyor ki ben falanca yerden bilmem ne mezunuyum, ben iletişim uzmanıyım. İşte e, bilmem ne sosyoloğum ben, işte psikoloğum. Ne, nereden ne oldu sen, nasıl oldu işte ama şey işte süt ve süt ürünleri okudum falan hani <laughs> ama işte sü- işi hani sütünden başladım falan.
Tabii. Ben ama bunu anlamıyorum. Yani kendi meselesini çözememiş adamların çıkıp sosyal medyada başkalarının meselelerine falan böyle çözüm bulmaya çalışmam korkunç bir şey bu.
Tabii tabii tabii. Ya üç tane mantıklı cümle kurabildiğini düşünen insan zaten guru.
Şimdi e, Mutluyuz da aslında kadın erkek ilişkilerine dair bir film ya.
Evet.
Hani konusu bir kadın ve bir erkeğin meselesi.
Evet. Evet.
Bu dönem mesela bu da çok popüler. İşte bir takım terimler çıktı. Ghostingler, gaslightingler falan yani çıktıkça çıktı mesela.
<laughs> Evet. Love bombing, gaslighting Beyaz'ın vardı ya.
Tabii. Ben en son ben breadcrumbing diye bir şey duydum falan, biliyor musun onu?
O neymiş o?
Ee, böyle şey, e, breadcrumbing şey, yem böyle küçük küçük kırıntılarla ilişkiyi besleme gibi.
Brett? Ben şey gördüm, bariyer sevgili diye bir şey gördüm. Ya birine bariyer sevgili diye bir şey olur mu?
O fena, o fena, o fena.
Birine bağlanmamak için başka biriyle beraber olmak ki ona
O ne ya?
Tabii o fena, o fena.
bir, ya birine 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 aran çok iyi.
Tabii çok feci bir şey o.
Hoşlandın, hoşlandın, aşıksın ama diyorsun ki ben de her şeyimi bu insana vermeyeyim. Aşık oldum. Ay dur ben bunu aşkımı şey yapmayayım, araya birini daha sıkıştırayım yani. Şunu bulmuş. Ya ben bunu aldatayım, bir
Tabii,
Evet, evet.
fikir bulayım. Bu aldatmaya bir fikir bulayım.
tabii.
Onu da bir kılıfına uydurayım.
Ee, çocuk da yaparım, bariyerde girmiş abi.
Tabii.
Gerçekten böyle bir şey, böyle bir şey olabilir mi?
Evet, var var.
Ha şoktayım yani kavram, ha kavramlar çok komik.
Bu breadcrumbing de şey, asla birlikte olmuyorsunuz yani bir sevgililik bir şey oluşmuyor ama sana küçük küçük kırıntılarla seni şeyde tutuyor.
Evet.
Ne kırıntısı mesela? Onu merak ediyorum.
Ha seni
İşte mesela umut veriyor sana, anlıyor musun? İşte diyor ki mesela sen çok istiyorsun işte şey olmayı, sevgilinin olmasını.
ama öyle ruh hastaları vardır.
Hiç, hiçbir zaman sevgili olamıyorsun ama her an olabileceğine dair umutlar veriyor.
Bir şey söyle, bir şey. Adına böyle bir şey söyle.
Bak o tam bir
Gerçekten ya.
O zaman şunu diyebilir miyiz?
Bu kimse, evet.
Breadcrumbing diye.
Kimse kimseyi kandırmasın ya.
Breadcrumbing haysiyetsizliktir, breadcrumbing pişmanlıktır.
Allah aşkına ya. Kimse kimseyi kandırmasın ya. Tam da bunlardan söz ediyoruz işte. işte. Ama bu arada bir şeyin de altını çizmek istiyorum. Bunu yapanlara da kızamıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü akıllı uslu anlatanları da dinlemiyorlar. Yani öyle bir şey olmuş ki, yalan mı?
Şovmeni dinliyorsun.
Ya evet evet, kasapsan, kasapsan ineği böyle parmağında çevirerek kesmen gerekiyor.
Şov. Ya inanılmaz ya.
Yani tekstilciysen elbiseleri yırtıp dikmen gerekiyor. Yani oraya doğru evrildik artık, dikkat çekebilmek için, mesleğinde başarılı olabilmen için saçmalamak zorunda kaldığın bir sürecin içindeyiz.
Orayı Nusret kırdı abi. Nusret'ten sonra o gıda sektörü kırıldı zaten.
Evet, kırıldı. O yüzden
Nusret kırdı orayı.
Ya Nusret yani keşke hiç yaşanmasaydı yani
kızamıyorum da.
Kırdı orayı, kırdı abi.
gerçekten. Nusret maalesef.
Ya artık hiç normal pilavcı pilavcı değil abi. Başka bir şey.
Evet.
Tabii.
Kuru fasulyeci değil yani.
Hayatta en sevmediğim şeylerden bir tanesi. Böyle bir restorana gittiğin zaman restoranın sahibi tarafından taciz edilmek yani. Ya bırak ben neyi yemeğimi yiyeyim yani.
İnanılmaz. Ya ben neler gördük abi.
Gelip sürekli ağzına bıçak sokma bilmem ne falan.
Şırdanla adamın suratına, adamın suratına suratına şırdanla vuran adam gördüm yani.
Şeyi seyrettiniz mi şu yeni berber?
<laughs> Yani o kadar tuhaf bir görüntü ki.
Berber videolarını seyrediyor musunuz yeni?
Yok.
Ta şap şap vuruyor kafaya.
Berber yıkıyor adamı bayağı falan. Araba yıkama şeyiyle falan böyle.
Yıkıyor kafasını, sabunlu kafaya böyle vuruyor.
Ama öyle izleniyor işte.
Evet.
Öyle yapınca izleniyor o adam da.
Evet, evet, evet.
Bak bu kimseyi suçlayamıyorum. Bunun altını çizerek belirtiyorum.
Ama bu da
Suçlayamıyorum. Çünkü herkes artık tanınmak istiyor. Öyle bir devirdeyiz biz.
çok.
Herkes yaptığı işin en ünlüsü olmak istiyor. Bu arada başarı da artık ünle bağdaştırıldığı için evet.
Maalesef.
Sen ne yaparsan yap takipçin arttığında o işin başarılısı sen zannediyorsun. Mesela yanımda arkadaşlarım cerrah arıyorlar. Kadının şöyle dediğini duydum ya. Adamın Instagram'ı bile yok.
Oh.
Ya belki adam o kadar iyi bir cerrah ki yani
Aslında ben daha çok yükselirim mesela.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Instagram'a girmeye vakti bile yok. Yani bunu nasıl düşünebiliyoruz? Bu çok üzücü bir şey değil mi?
İnanamıyorum şuna ya.
Ben öyle insana daha çok yükseliyorum.
Çok iyi bir cerrahmış ama. Adamı araştırıyorsun, bakıyorsun çok iyi bir cerrah. Hastalarına soruyorsun, herkes adamın, adam için çok güzel şeyler söylüyor. Ama onun için Instagram'ının olmayışı onu kötü bir cerrah yapıyor mesela.
Benim bir psikoloğum vardı, ben sosyal medyada takip ettim. Yazdıklarını görünce e, psikoloğu bıraktım. Her konuyla ilgili fikri var abi.
Benim psikiyatristimin de e, çok az sosyal medyası vardır yani. Gizlidir hatta, ben bile giremiyorum. Yani o böyle
Zaten bence iyi.
<laughs> Seni daha kabul etmiyorum.
insanlarla çalışıyor.
<laughs> Sen nasıl bir sen nasıl bir hastasın yani
<laughs>
Ben anlamadım
Yasemin?
Yok şöyle, hayır.
abi.
<laughs> Adam sürekli engel.
Benim, bir dakika ama.
Psikolog reels yolluyor sürekli.
Hayır hayır. Bir dakika. Benim doktorum gerçekten e, Burak, şey Burak diyorum, İbrahim biliyor. Bu arada filmde de İbrahim'e sürekli Burak dedim.
Evet.
Hayır.
Çünkü ben bir şey denedim. E, Stanislavski tekniği. Olmak. Yani e, gerçekten onun karısı gibi hissetmek. E, onu Burak'ın yerine koydum. Filmi öyle oynadım. Buradan da sesleniyorum. Yani filmi izlediğinizde aslında İbrahim'e verdiğim tüm tepkiler böyle bir durumun içinde olsaydı Burak'a vereceğim tepkilerdi.
Biz onu tokat sahnesinde falan anladık zaten.
Ben ben de ben de ben de kendimi filmde Burak'ın yerine koydum arkadaşlar.
<laughs> O, o şeyi vururken.
Burak kardeşim haftaya bekleniyorsun.
<laughs> Yo yo.
Kardeşim içini dökmek için buradasın.
Burada bunu yapacağız. Bu program böyle mümkün değil yani.
Buradayız. Buradayız.
Böyle bir şey olamaz yani.
Buradayız.
Ghosting yemişliğiniz var mı?
Neydi unuttum. O kadar çok kavram var ki.
Ghosting şey işte yok sayıyor.
Ghosting yok yani.
Ve seni yükseltiyor yükseltiyor yok sayıyor sonra.
Ondan sonra kayıp.
Kayıp gitti.
Görüşüyorsunuz ondan sonra kayıp.
İş hayatında.
Hmm. Niye, kim ve nasıl kayboldu? İsim ver.
İsim veremem.
Teklifler yapıyor sonra yok değil mi? Atıyor bir şeyler proje proje o mu?
Öyle
Onu mu diyor?
E tabii hem öyle hem de şöyle bir şey de var.
çok meşhur bir yapımcı var. O mu acaba ya?
Şöyle bir şey de var. Bir gün bana diyor ki mesela şunu bil ki çok iyi gidiyorsun. Ertesi gün diyor ki sen daha nesin ya? <laughs> Yani öyle, öyle, evet, evet.
<laughs> Değil mi?
Öyle bir tiple çalıştım yani bir kere.
Evet.
Yani e, böyle şeyler bu sektörde çok fazla var.
İbo var mı sende?
Ghosting yok ya. Yani var diyemem yani. Ghosting biri ghost. Ya mutlaka okul yıllarında birileri bir şey yapmıştır ama hani böyle aklıma net ya bana böyle bir şey yapıldı. İşte beni yok saydı biri falan. Ben zaten hani eskiden zaten yok sayılan insanlardık. <laughs> Yok sayıldığımız için bu mesleklere başladık.
Evet, aynen öyle.
Biz toplumun ghosting yaptığı insanlardık
Evet,
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
abi.
evet.
Bak bugün başlığı gerçekten Yasemin attı. Bütün bu ghosting, gaslighting, love bombing falan baba bunları topla. Sizlik olur.
Evet.
Şey denemediği için böyle deniyor.
Bunlar şey, bu, bu son trend kavramlar bariyer sevgili diye bir şey yok. Sen aldatmak istiyorsun. Ayıptır.
<laughs> Ee,
Delikanlı gibi aldatıyorum ne ya? Abi de söyle bari yani. Cesur ol.
Arkasında da dur yani. Buna tanım bulmayın ya.
Cesur ol.
benim çift terapisine giden e, hiçbir arkadaşım evli kalamadı. Yani
Aa.
Evet.
evet, boşanma sürecinde yani çift terapisine gidip başvurup e, evliliğini kurtarabilen kimse olmadı.
Evet.
Ha belki bu burası daha iyi yani.
Bizim hiç biz de çift terapiste gidiyoruz ama bizimkisi <laughs> çok saçma olduğu için terapiden başka her şeye benziyor.
Şimdi filmde de bir çift terapisi şeyi var ya.
Evet. Ve her şey açık açık konuştuğumuz bir sahne yani. Böyle güzel güzel ilişkimizi tahlil ediyoruz.
<laughs> Var.
Ama hiç ya sıfırlar yani.
Belki de terapiye gittikleri dönemle alakalıdır o.
Sıfırlar.
Bazen biraz daha erken gitmek lazım ya.
Kolay değil ama ben de çok duydum mesela. Yani çift terapisi bence kurtarabilir
Benim hiç yok.
Öyle mi?
ama ne zaman gittiğiyle çok alakalı.
Bazıları böyle bir de şey oldular yani. <clears throat> Boşandılar böyle hani daha sert boşandılar yani.
Daha, daha kavgalı.
Hmm.
Ama terapiye şimdi otobanda giderken bir aracı düşünelim. Yani terapiye şimdi giderken ya arabada bir ses geliyor galiba falan deyip arabayı böyle bir tamirciye götürüp. Bir de şarampole yuvarlanırken tamirciye mi gitseydik acaba demek var.
Evet. Evet.
Şimdi şarampole yuvarlanan bir aracı artık tamirciye gitmesi konuşulmaz.
Evet.
Yani bu aracın aracın ufaktan sinyal vermeye başladığına gidersen belki bir şifası olabilir ama ben e, her şey berbat olmuş.
Tam bundan söz ettim.
Herkes birbirine bütün kötülükleri yapmış. E terapiste gittin zaten bunu açık açık konuştuğunda daha büyük kavga etmeme şansın da yok.
Hmm.
E dolayısıyla da birçok şeyin bittikten sonra bence biraz da vicdanlarını rahatlatmak için gidiyor insanlar. O son
Kesinlikle.
Olabilir.
raddede gidenleri söylüyorum.
Bakın bunu da denedik.
Doğru.
Ben her zaman terapi yanlısıyım.
Bunu da denedik diyor yani.
Benim eşim beni öldürür yani. O psikolog olduğu için hani terapi yanlısı bir insanım ama e, doğru zamanda.
Yani her şey bittikten, herkes birbirinden nefret ettikten sonra gidip sadece ulan son bir şeyi de yapmamış olmayayım deyip vicdanını rahatlatmak için gitmekten değil.
Yani öylesine ancak Freud kurtarır yani şu anda.
O bile kurtaramaz.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet. O bile der.
Freud yakar, Freud seyreder yani. O, o ilişkinin bitişine bakar yani.
Yakar Freud devam. Devam der ya. Freud açar Demet Akalın dinler biliyor musun?
Bizim ilişkimizde Bizim ilişkimizde tek taraflı terapi var.
Bana ne ya der.
Mesela ben yaşadıklarımı ve bazen hocamın bana söylediklerini Burak'a anlatıyorum. O da iyileşiyor mesela. Ben damıtıyorum ona terapiyi.
Hmm.
<laughs> Yani o, evet, evet, süzerek, süzerek, benden
Aç bakayım ağzını diye.
Çocuğu bile o iyileştiriyor abi.
süzerek Burak'a.
Bırak şu çocuk kendi iyileşsin ya.
Bir dahaki var.
Bari çocuk iyi, kendi başına iyileşebilsin ya.
Bak seni bir daha programa alma, şuraya Burak heykeli koyacağım.
Ay, gerçekten öyle.
Yemin ediyorum. <laughs> Şuraya koyacağım onun heykelini.
Gerçekten bu çocuk nedir ya? Bu çocuk ermiş gibi bir şey ya bu çocuk ya.
Ee, doğru koca nasıl seçilir?
Kendini tanıdığında kesinlikle.
Hmm. Onunla bir alakası yok yani.
Kesinlikle.
Seninle alakası.
Hiç hiç karşı tarafla alakası yok. Şöyle alakası var aslında. Sen kendini tanıdığınca, tanıdıkça kendine uygun olanı seçiyorsun ya. Tamamen temelde kendinle alakası var karşındaki kişinin.
Vay güzelmiş. İbo.
Benim bir fikrim yok abi. Doğru koca nasıl seçilir?
Biz seçildik.
Ben şu an sana uzun uzun anlatsam doğru koca nasıl seçilir abi. Erkek şöyle olmalı falan. Erkek dediğim bir kere omuzdur benim için. Omuzdur yani. Erkek ve omuzlu olacak yani. Ve sahiplenecek. Ben genelde böyle programlarda görüyorum kadınlara, kadınlara kıyamam hep şey diyor. Nasıl bir sevgilin olsun falan, nasıl bir flörtün olsun size? Vicdanlı olsun diyor. Artık neler yaşıyor bu erkekler, <laughs> ne yaşatıyorsa bu kadınlara vicdanlı olsun diye bir laf var yani.
Ya senin böyle bir kitabın varmış ama ben mesela bu dış güzelliğin yasaklanması meselesine o kadar ikna değilim.
Hı hı.
Yani sorsan tabii herkes dediği gibi yani ya vicdanlı olsun, iyi olsun falan ama ya dış güzellik de o kadar yasaklansın mı ya?
Aslında kitabımın ismi böyle ama konusu bu değil. Konu bir güzellik merkezinde geçiyor.
Ha.
Güzellik merkezinde bir kadının kendi kadınlığıyla yüzleşmesiyle ilgili bir durum o. O yüzden adı dış güzellik yasaklansın.
Ya filmde şey çok güzel değil mi ya? Kadınların burun estetiği sünnet gibi.
Evet, evet, evet.
<laughs> Bu burun esi de sünnet gibi oldu. Bütün kadınlar yaptırıyor diyor. Bir de kız hoca diyor sünnetin başarılı olmuş ucundan acık diyor. Böyle yapıp gidiyor böyle gözünü kapatıp. <laughs>
Bir de bizim bir arkadaşımız var. Ee, K, şey, neydi ya?
Gerçekten de öyle ama yani.
Kulak burun boğaz doktoru.
Burnunu yaptır.
E, aynı zamanda işte sürekli burun ameliyatı yapıyor. Ne burunlar görüyoruz yani her gün.
Ya ben burada doktor demişken şu şeyi anlatacağım. Bir gün bir kebapçıda yemek yiyoruz. Ben de tam hikaye yazdığım dönemdeyim. Çok stresliyim. Bir tane doktor arkadaşları geldi. Adam da kilo verdiriyormuş böyle mide falan ameliyatı. Hiç tanımıyor beni. Sıfır. Tanımıyor beni yani. Ben hiç hayatımda görmedim. Masanın başında bir adam var. Doktor olduğunu da bilmiyorum. Böyle yaptı bak. Bunu eriteceğiz dedi. <laughs> Bunu eriteceğiz dedi.
Ama İbrahim şöyle bakıyordu.
Göbeğime direkt böyle laps diye bir adam geldi.
Nasıl bakış?
Direkt bunu ben böyle şok oldum yani. Bunu eriteceğiz dedi. Dedim abi siz kimdiniz falan. Ya sonra anlattı ben doktorum falan da. Yani Allah'tan mideyle ilişkisi olan bir doktor. Şimdi başka bir doktor olup hani <laughs> hani hadi bakalım bir bana gel falan diye yani, yani ilgilendiğin bölgeyi kafana göre tutamazsın. Lütfen yani mide, sen mide doktorusun diye laps diye tanımadığın bir insana bunu yapamazsın yani.
Ama bizi de çok şaşırtmıştı. Benim eşimin akrabası aynı zamanda. Çocukluğundan beri tanıyor o doktoru yani.
Oh.
O da bizi görünce masaya geldi.
Yani.
İbrahim'e de selam vermek istedi ama selamdan önce <laughs> göbeğine bir şaplak attı.
Ay şap diye koydu.
Bunu eritelim dedi ya böyle.
Ama çok hoşgörülüydün. Teşekkür ederim sana ya.
Yok estağfurullah, yok yok bana komik geldi.
Galaya gelmek istiyor. Galaya gelebilir mi ya? Gel.
Gelsin gelsin ama bu galada birden karanlıkta ne oldu deyip göbeğin altına tık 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 tık.
Hayır, sana şey yapabilir. Sana şey erimemiş. <laughs> Sana vurabilir.
Göbeğin altına böyle kıt kıt vuruyor böyle. Şş, alo diyor böyle. Bir titretiyor böyle göbeği böyle yandan yandan vuruyor böyle.
İbrahim'in travması oldu o adam ya.
<laughs>
Çok
Yemin
Ama olursun ya.
tatlıydı.
ederim ya.
Olursun yani.
Ha dediğim gibi yani.
Ya ama bir dakika, bugün İbrahim'e böyle söyledi ya. Bana da şey dedi eşimin yanında. Yasemin böyle iyi dedi ya. Kadınlar dedi onu dedi böyle şişman daha çok seviyor dedi. <laughs> Yemin ederim.
Ya böyle bir şey.
Kadınlara dedi özgüven veriyor dedi Yasemin.
Oy.
Biraz.
Yani adamın ağzından ist- yani istese de çıkamıyor güzel bir şey.
Ya o şey olmuş. Ben bu işi okudum.
Mesleki deformasyon olmuş artık.
Bence ben bu işi okudum altı sene.
Bayağı olmuş ama.
Kafamda saç kalmadı ulan. Bundan sonra da kime kime ne geliyorsa söyleyeceğim demiş.
Beni idare edeceksiniz.
Abi de kendince bırakmış yani konuyu. Muhteşem.
Sen kitabı anlatıyordun, kestik seni. <laughs>
Evet, bir, bir kadının aslında e, evi terk ettikten sonraki yirmi dört saati o kitap.
Hmm.
Fakat güzellik merkezine gitmek zorunda oluyor. Evliliğiyle alakalı bir durum var orada. Orada bir kadınla yüzleşiyor ve o kadının güzelliğini eleştirirken kendine bakmaya başlıyor. Yani kendini o kadın üzerinden tanıyor.
Hmm.
Ee, o yüzden ismiyle çok alakası yok.
Güzellik salonları özellikle bu en son Dilan Polat'tan sonra biraz önünden geçerken herkesin dikkatli olduğu şeyler yani.
Evet. Gerçekten. İnanılmaz.
Benim zaten çok gitmediğim bir yer olduğu için. <laughs> Hiç gitmiyor musun?
İhtiyacın yok hayat.
Kuaföre çok giderim. Yani saçımı çok boyatırım. Ama mesela tırnaklarımı yiyordum. Tırnaklarımı daha yeni yemeyi bıraktım. Ee, cilt bakımını da bir güzellik merkezinde değil de daha çok bir klinikte yaptırıyorum.
Hmm.
O yüzden güzellik merkezleri öyle çok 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 gittiğim yerler değil.
Gidilmesine karşı mısın?
Hayır, annem mesela çok seviyor. Annemi götürüyorum. Kendim için çok gitmiyorum yani. Onu söylemek istiyorum.
Hmm.
Gitsem iyi olur ama bu arada.
Estağfurullah, hiç ihtiyacın yok
Yok canım, hayır.
<laughs>
ya.
Hayır canım, hiç yani.
Gitsem iyi olur yani.
Gayet güzelsin.
Teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Yani hiç. İbo sen var mı?
Tabii ki.
Senin aran nasıl güzel?
Güzellik salonu.
<laughs> Nasıl aran?
<laughs> Bayılırım. Her gün ben sabah kalkıp <laughs> bayılırım.
Botoks gelmiş yalnız, ben sana söyleyeyim.
Botoksum geldi. Biraz şey. Dudaklara dolgu, yanaklara bişektomi. Düşünüyoruz abi bakalım.
Ee, programı bitiriyoruz.
Ah.
Biraz iki bin yirmi dört konuşalım, güzel şeyler konuşalım.
Evet.
Yani sizin hayalleriniz, beklentileriniz, e, iki bin yirmi dörtte ne olsun istiyorsunuzla başlayalım.
Ben çok kısa ve net bir şey söyleyeceğim. Herkesin hayal kurabilecek kadar mutlu olmasını istiyorum iki bin yirmi dörtte.
Hmm.
Buna çok ihtiyaç hissediyorum. Çevremde gerçekten yüzü gerçekten gülen insanlar görmek istiyorum. Bu benim en büyük dileğimdir iki bin yirmi dört ile ilgili.
E, mesleki olarak bir şeyin var mı? Şunu yapacağım dediğin, yani hayal ettiğin, hedefi koyduğun.
Ee, ben kendime bir hedef koydum. İlk defa e, bir komedyen ve dahası bir kadın komedyen olarak Ülker Arena'da rekor kırmaya baş koydum şu anda.
Aa çok güzel.
yirmi Şubat'ta orada Türkiye'nin en kalabalık biletli stand-up organizasyonunu yapmak istiyoruz.
Bizi de çağırsın herhalde.
Seve seve. Çok isterim. Gurur duyuyorum orada orada gelecek tabii ki.
Burak da gelecek mi? Bizi yan yana oturtabilir misin?
Gelmez. Gelmez. Oturturum. Seve seve oturturum. O yüzden o, o konuya çok heyecanlıyım. Ama öncesinde önce bu filmimizin çok sevilmesini, gerçekten izleyicilerin şöyle yüreğine dokunmasını istiyorum. Çünkü herkes kendini bulsun istiyorum.
İnşallah.
Dahası da bu film çekilirken İbrahim'e demiştim ki en büyük hayalim bu salonlardan çıkarken herkesin kendi evliliğini sevmesi.
Hmm.
Yani en iyi ilişki senin ilişkindir ya hep böyle ama sen hep bunu dışarıda zannedersin. Bunu görmesini istiyorum izleyicilerimizin.
Filmin de mesajı o aslında, yani filmin son sahnesinde şöyle bir cümle kuruyorum aslında.
Evet.
Diyorum ki yani seninle mutlu olmak kadar mutsuz olmak da güzel. Yani bir ilişkiye mutsuzluk da dahil.
Evet.
Yani e, Cemal Süreyya'nın kim mutlu olmayı istemez ki ama mutsuzluğa da var mısın?
Cemal Süreya.
Çok güzel aslında, bütün filmin aslında özeti aslında bu e, bu dizesi yani.
Çok güzel.
O yüzden de e, ben de hani var olan hayatımız hani zor şeyler yaşıyoruz. Sıkıntılı dönemlerden geçtiğimiz zamanlar oluyor. Ama hep yani gerçekten sağlık, ilk başta sağlık, sonra huzur, bereket ve tabii ki de barış diliyorum. Yani yaşanan bunca vahşeti,
Evet.
Evet.
bunca vahşetin, e, Gazze'deki vahşetin son bulmasını istiyoruz.
Evet, eğer bir yılbaşı dileğimiz varsa o olsun yani.
İlk, ilk dileğimiz o olsun.
Evet, evet.
Yani güzel olsun. Filmimizi de umuyoruz. E, çok severler, izlerler, beğenirler.
İnşallah. İnşallah.
Güzel bir e, mesajı olduğunu da düşünüyorum filmin.
Mutluyuz. yirmi dokuz Aralık'ta vizyona çıktı.
Galaya geleceksiniz.
E, kesin geleceğim.
Evet tabii ki.
Tamam, bekliyoruz.
Her zaman.
Galaya gelmesem de after'a gelirim ben.
Bekliyoruz.
After.
Ben galaya gelemiyorum.
Candaş abi galaya gelmiş. Candaş abi şudur ama. Gider, gider, gider arkadaşlarına film izletir.
Ben de after'da yokum şimdi.
Tabii.
Yani tam seveceğin arkadaşı yani.
Ben gider filmi seyrederim. Tabii.
Ama after'da da orada çakılı. After çakılı.
Gala sevmiyorum ben bak.
Yani ya şey diyor.
Aklında olsun, beni bir galaya çağır, after'a çağır.
Ama benim ilk galam ya.
Seni diyor.
Sektördeki ilk galam yani.
Gelirim.
Benim
Gelmeni isterim.
Tamam, söz. Tamam.
sinemacı olarak, sinemacı olarak benim şöyle tanınmam çok iyi. After'ları çok iyi.
Senin...
<laughs> Ben sinemacı olarak şu işte bilmem ne şey, sinemada şurayı temsil eder, burayı temsil eder, bir metafor falan. O yok abi.
Tamam.
İbrahim Büyükak sineması şudur. After'lar çok iyi.
Tabii bu kadar tabii. <laughs> Böyle tanımlasalar ya seni.
Ama böyle tanımlamak gerçekten üzücü. Yani ileride sinema okullarında after'ları çok iyi olan yönetmenler deyip böyle ilk sırada kendimi görmem üzücü olabilir.
Filminiz hayırlı uğurlu olsun.
Ama böyle biliniyorum. Sağ, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ee, çok seyircisi olsun, çok sevilsin. Yasemin, seni tanıdığıma çok sevindim.
İnşallah.
Ben de.
Ee, uzaktan takip ediyordum. Ee, bu vesileyle tanıştık. Ee, çok çok teşekkür ediyorum buraya geldiğin
Ben
Ben son olarak şunu göstermek istiyorum.
için. İbo.
Benim e, alarmı çıkartmamışlar. <laughs> Deminden beri bunu kesiyorum. Farkında değilim. Ben de diyorum ki ben kanala girerken niye bu kadar çok öttüm? Dedim ki herhalde böyle bir şey oldu bugün. Böyle bir enerjim yüksek, ondan mı ötüyorum falan. Alarm çıkmamış arkadaşlar. Ceketi aynen geri veririm. Ben söyleyeyim. Aynen.